Geçmişin izleri evrimi yalanlıyor. Newgrange. Binlerce yıl önce yaşamış insanların geride bıraktıkları izler bize çok önemli bir gerçeği gösteriyor. Darwinistlerin öne sürdüğü tarihin evrimi diye bir süreç hiçbir zaman yaşanmamıştır. Geçmişte yaşamış insanlar zekalarıyla, yetenekleriyle yaşadıkları her çağda teknolojiyi kullanmışlar ve kendi uygarlıklarını inşa etmişlerdir. Newgrange, evrim teorisinin insanlık tarihini açıklamak için öne sürdüğü iddiaları geçersiz kılan örneklerden biridir. Astronomik özelliklere sahip Newgrange. Milattan önce 3200 yıllarında inşa edildiği kabul edilen Newgrange bir anıt mezardır. Dünyanın en ünlü taş yapıtlarından biri olan Newgrange, 93 megalitten oluşmaktadır. Yapının üzerindeki kubbe başlı başına bir mühendislik harikasıdır. Taşlar öylesine üst üste konulmuştur ki, her üste konan taş alttakinden biraz daha dışarı çıkık vaziyettedir. Bu şekilde yapının üstünde orta kısımda 6 metre yüksekliğinde altıgen bir baca ortaya çıkmıştır. Bacanın sonunda istenildiğinde açılıp kapanan bir kapak taşı vardır. Yapılan araştırmalar Newgrange'in sadece bir mezar olmadığını göstermiştir. Bu anıtı inşa eden kişilerin mühendisliğin yanı sıra kapsamlı bir astronomi bilgisine de sahip oldukları ortaya çıkmıştır. Güneşin dönüm günlerinde yapının içinde çok etkileyici bir ışık oyunu meydana gelmektedir. Yılın en kısa gününde gün doğumundan kısa bir süre sonra güneş ışığı doğrudan Newgrange'in mezar odasına düşmektedir. Bundan sonra çeşitli koridor kapılarına yansıyarak ilerlemekte ve en son olarak arka duvara kadar ulaşmaktadır. Ve bu esnada mükemmel bir ışık oyunu meydana gelmektedir. Dikkat çekici bir husus, ışığın yapının içine koridordan değil, koridor kapısının çatısının üzerinde özel olarak yapılmış dar delikten girmesidir. Ve yerleştirilen tüm blok taşlarda ışığın değip yansıyabileceği açıdadır. Günümüz teknolojisiyle insanların yapımını anlamakta zorlandığı bu eseri bundan yaklaşık 5000 yıl önce insanlar büyük bir beceriyle inşa etmişlerdir.